Herkese kapalı bir Zonguldak sabahından günaydınlar arkadaşlar. Küçük harflerle konuşuyorum. Ben erkenden kalktım. Benimkiler hala uyuyorlar. Normalde kahvaltıya gidelim diyorduk ama mantarı güzel yıkadım. Bayağıdır suda beklettim. Hava kapalı, o yüzden ben hazırlayayım istiyorum. Bugün şöyle güzel bir kahvaltı yapalım ailece. Sonra da bakalım neler yaparız, hep beraber görürüz. Sizler de inşallah iyisinizdir. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Birazdan kahvaltı hazırlığında buluşuruz inşallah. Bu arada kabak hala pişiyor. Evet, erkenden tatlım hazır, gördüğünüz gibi kapağını kapattım. Çay suyumu koydum. Kanlıcayı sabahtan beri böyle suya bırakmıştım. Bir tek saplarını kestim. Bunu böyle pişiriyorum. Nedense bayağı bir sulandı. Aslında bu kadar sulanmıyor. İndirmeye yakın tereyağı ekleyeceğim. Böyle nar gibi kızartacağım. Sabah kahvaltısında yiyeceğiz. Kuymak mı yapayım, patates biber mi kızartayım, soslu bir kararsızım. Yavaş yavaş kahvaltı hazırlıklarına başladım. Şöyle Keramika'nın takımı var bende biliyorsunuz. Kahvaltılıklarımı koymaya başladım şimdi. Evet, kuymağın peynirini ekledim. Erimeye başladı. Daha tam erimedi görüyorsunuz. Birazcık daha erisin.
Evet, soframız hazır. Dumanı üstünde her şeyin görüyorsunuz. Işığımız biraz pırpır yapıyor. Böyle çekimde niye oluyor anlamadım LED'lerde. Mis gibi kuymağımız tereyağı üzerine çıktı. Kahvaltılıklarımız ve tabii ki de kanlıca mantarımız. Ç ile başlayan bir adı daha varmış. Çındar mı? Dün akşam arkadaşlar yazdılar Instagram'da. Ve burada biber kızartmamız, patates falan kızartmadım. Bunlar yeter de artar. Şimdi ağız tadıyla kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bakalım hep beraber neler yapacağız. Bize afiyet olsun. Beni kahvaltı sofralarında izliyorsanız sizlere de afiyet, şifa olsun inşallah.
Tamam, bir göz atalım öyleyse. Buradan geçerken başınıza aman tanrım, burası dolmuş taşıyor. Bu harika, öyle değil mi? Şuna da bakın. Bu bir Reddenmar.
Evet, tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi evden çıktık. Havamız yağmurlu. Annem de pazara inmiş. Aradım. Eğer inmemiş olsaydı biz alacaktık ama çoktan inmiş. Saat 1.30 sanırım, bir yarım saat önce inmiş. Bana da hiç haber vermedi. Neyse bakalım, inşallah denk geliriz. Şimdi gidiyoruz. Eşimin bir iki eksikleri var. Onları alacağız. Belki balık bakarız. Oradan da hemen hızlıca evimize geleceğiz bakalım. Şimdi biz giysi pazarına girdik. Şunlar çok hoşumuza gitti Yaren'e. Barış şöyle de var ama bu daha mı güzel? Bak bu da var. 25 TL'ymiş bunlar. Numarası nerede yazıyor? 38. 8 olur sanki. Bu mu bu mu?
Yok, internette 60 liraya satıyor. Bu haftadan sonra bizde de artık zamlı satışlar var.
Bu 9 galiba. Evet.
Beyazlar ha.
Dur bakayım da. Şunlar da var ama bunların önü açık diye bunları tercih etmedim. Şöyle bunlar var. Ama biz başka aldık. Ben böyle önü açık hayatta giyemiyorum. Bu bizim değil mi?
Şu sizin paranızın üstü.
Çok güzellermiş ya. Şu pembeler de güzel. Yine kalabalık her zamanki gibi. Tamam. Evet, gelmişken bu tabak çanakçıya da bakayım. Şu kaktüsleri seviyorum ya. Bakın siyahı da ne güzel. Bu da güzelmiş. He, buraya da gelmiş sonunda.
Kahvaltı için de ama hepsinde bir arıza var ya.
Bu hafta böyle daha çeşitleri gelmiş. Kelebekli. Çok güzeller. Şöylesi de var. Bunlar da mı böyle 3 tanesi 10? Burası böylece 3 tanesi olmuş ama güzeller. Buradan da bir çorap bakalım eşime. Bak şurada erkek çorapları.
Böyle çocuk kıyafetleri. Biz şuradan çorup neydi? Çorap bakacağız şimdi.
Seçsene iş.
Seçeyim. Koyu mu istiyorsun?
Fark etmez ya.
Şimdi kendini bıraktı. Yaren'i böyle güzel sivitler gördü. Eşim bakalım dedi. Vallahi hepsi de çok güzel.
Bak güzel mi işim baksana.
Hangisi?
Yarın verelim onu.
Yeşil yazılı olan.
Hmm.
Bakayım ona, güzel. Bakıyoruz da bir istediğimiz gibi tam bulamadık şöyle. Buraları böylelerden istiyor Barış. Baksın bakalım. Bedenleri varmış Allah'tan.
Siz kişi doya doya yersiniz.
Üç kişiyiz de balık severiz. Şöyle çinekop çok güzel. Bugün görüyorsunuz mezgit, istavrit, hamsi. Ama bizim tercihimiz çinekop oldu. Çok severim. 30 TL. Burası balık pazarı. Şöyle çekeyim size. Böyle her yerde balık var. Bakın. Biz şöyle ani kararla bu sehpalardan aldık. Bir iki keredir bakıyorduk. Şöyle göstereyim. Kısmet bugün oldu. Evde daha detaylı gösteririm. Burada böyle harika ürünler var arkadaşlar. Bakın. Hepsine bayıldım. Hepsine. Şunu Portland'da görmüştüm sanki. Ay hepsi çok güzel. Böyle bakın. Buraya böyle arada bir giriyorum ama hiç çekim yapmamıştım. Çok güzeller ya. 150 TL. Ay ne kadar güzel şu da. 451 TL'ymiş ama çok güzel. Bakın şöyle mavisi de var. Hiç aklımızda yoktu. Dediğim gibi geçen sormuştuk. Bu sefer eşim alalım dedi. Çünkü zigon sehpa ihtiyacımız vardı biliyorsunuz. Ay çok güzel şeyler var. Yine başladım ben. Ama ne yapayım baksanıza. Bakın benim aldığım takımdan 199 TL. Harika. Ve bu takım. Buna da bayıldım bakın. 1687 ama çok güzel. Ay şunun güzelliğine bakın. Nasıl güzel. Avizeler de öyle. Yine aynı şekilde şunlar da çok güzel. Bakın şöyle üçlüsü var. Bir de burada böyleleri var. Şimdi sehpaları eşim arabaya yerleştiriyor. Hemen şu arkamda gördüğünüz mağazadan aldım. Zaten gelip gidip bakıyordum ama kararsız kalmıştım. Aldık vallahi ani bir kararla. Harika şeyler var. Bayıldım. Şöyle şimdi size çekeyim. Trafik de acayip kalabalık.
Bugün cumartesi pazar da olduğu için bilmiyorum, normalde hafta içi bu kadar kalabalık olmuyor. Zaten Zonguldak caddeleri yetmiyor artık. Çevre yolu yapılıyor. O yapılınca belki rahatlar bu trafik. Yine şu an sakin trafik de. Önceden böyle çarşıya indiğimizde adım başı tanıdık görürdük. Vallahi şimdi hiç tanıdık da görmüyorum. Gerçi demin ablamın eltisini gördüm. Onunla konuştuk böyle ayaküstü Ergül ablayla. Buradan selam olsun, beni izliyor. Hiç tanıdık da görmüyorum. Herkes yabancı olmuş. Evet, sehpalar son anda alındı arkadaşlar. Bugün hiç planlı değildi vallahi. Eşim oradan geçerken ani bir kararla aldık. Çünkü internetten baktık. Burada birkaç mağazaya baktık. Fiyatları çok yükselmiş. Burada bir iki yerde 1000 liraydı. Ereğli'de 900 TL'ydi. Bu aldığımız yerde çok güzel bir mağazaydı. Zaten sizlere çektim. 650 idi, 600 liraya verdi. Sadece kutuda yoktu böyle. Açılmıştı hepsi ama hiçbirinde bir şey yok. Şimdi eşim açacak. Zaten böyle bantladılar. Biz de arabada güzel bir şekilde getirdik. Sileceğiz. Orta sehpamın aynı takımı. O kum saati olarak geçiyor. Bunlar da kum saati olarak böyle geçiyormuş. Orta sehpayı biz peşin 700 TL'ye almıştık. O da 1000 TL'ydi. Şimdi güzel bacaklarını her yerini sileceğiz. Efendim. Şimdi mi?
Şimdi kaç? 1200 mü olmuş? 1500 mü?
Orta sehpa mı?
Hı.
Aynen. Hepsi pahalanmış ki. Bunlar böyle üçlü. İç içe girenlerden yoktu. Onlardan Trendyol'da vardı ama Trendyol'da da bazı yorumlar hiç güzel değildi. Hep kırık geliyormuş. Evet, şimdi güzel sileyim. Çiçeği oradan alacağım. Büyük bir olasılıkla çiçeği oraya koyacağım. Yerleştireceğim. Ortasına da güzel bir şey alırım. Böyle bir yerinde çizik değilmiş ama böyle ufak tefek şeyleri olabilirmiş zaten. Bununla tam takım oldular. Yıkadım. Bu pellayla bir sileyim şöyle. İlk üstlerini alalım. Ondan sonra ayak kısımlarını sileceğim.
Aslında bu camlar hiç bana göre değil. <laughs> Toz çok belli ediyor ya. Vallahi hiç benlik değil de işte orta sehpasız olmadı. Birkaç misafirdik bayağı. Misafirdik ne? <laughs> Birkaç misafirdir. Çok zorluk yaşadık böyle sehpasız.
Eksik kalmadı.
Şuralarda bir şey vardı, onlar çıkar. Çıkıyor.
Hmm.
Bak. Birazdan detaylı tekrar sileceğim nasıl olsa. Şöyle yapayım. Evet, şimdilik güzel bir şekilde sildik. Böyle buraya aldım. Evet, şöyle göstereyim. Orta sehpayla tam takım oldu. Güzel oldu bence. Değil mi? Sizce?
Hı hı.
Ev halkı da beğendi. Onun üzerine böyle ya hiçbir şey almam ya da ufak bir obje alırım. Öyle durur. Bence güzel oldu. Evet. Ay çok kaynadı. Benimkiler yine baba kız sinema keyfi yapıyor. Yarine şöyle sıcak çikolata yaptım. Süt artmıştı. Bizim Nescafe'lerin içine de birazcık sütten koydum. Şimdi eşimle beraber kızımla şöyle bir keyif kahvesi yapalım. Şu benim şekerli olan. Keşke şekeri bıraksam ama yok, olmuyor yani. Bu eşimin ve bu da kızçemin. Onu da karıştıralım. O tepsiye sığmadı. Evet, şimdi bunları içelim. Bulaşık makinesi beni bekliyor <laughs> birazdan. Bugün de saçlarım ne kabarmış ne kabarmış. Kahveyi içtik. Bulaşık makinesini boşalttım. Balığı zaten yıkamıştım. Birazdan marulu falan suya bırakacağım. Pazardan aldıklarımı size göstermeyi unuttum ama eşime aldığımız için böyle çok da göstermeme gerek yok zaten. Çorap falan ihtiyacı vardı. Üstüne güzel kalın bir polar aldık. Ondan sonra Yaren'e o terliği aldım. Gelirken BİM'e uğradık. İşte ne aldım BİM'den? Yumurta aldım, süt aldım. Bir iki eksik vardı. Onları falan aldım. O şeyle böyle sehpanın verdiği heyecanla söylemeyi unuttum. Öyle şimdi de burada oturdum. Demin Elif'le görüştük. Ona da yengesi bir şeyler getirmiş. Allah razı olsun. Onları falan yemişler. Onlarla biraz konuştum. Daha sonra ablamla falan arkadaşımla yazıştım. Ses geliyordur. Benimkiler yine yabancı sinema açtılar. Baba kız sinema keyfi yapıyorlar. Ben de burada oturdum. Birazcık yorumlara bakacağım. Çünkü daha balığa erken, saat 5. Deminden beri bir çorba düşünüyorum. Acaba ne çorbası yapsam? Eşim de illa yapma, balık yeter dedi. Artık bakacağım duruma göre. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Hava da bir kötüydü. Biz evden çıktık. O kadar güzel bir hava oldu ki hala da hava çok güzel. Evet, bugünü de artık yarısını bitirmiş olduk. Son saatlerimiz artık. Sabah Allah kısmet ederse, Allah'tan bir şey çıkmazsa eşim yolcu. Zaten bugün beni anlıyorsunuzdur, böyle çok çok enerjim yok maalesef ki. Ne yapalım, canı sağ olsun. Öyle arkadaşlar, birazcık daha burada oturayım. Ondan sonra yine buluşuruz inşallah. İçeride uzun uzun oturduktan sonra şöyle mutfağa geldim. Hava kapattı.
Yine motor sesleri var, duyuyorsunuz. Evet, salata malzemeleri sudaydı. Şimdi birazdan salata yapıp hemen buraya tezgah kurup balık kızartmaya başlayacağım inşallah. Çorba istemediler, ben de yapmadım. Bulutların güzelliği. Evet, balıklar hazır arkadaşlar. Böyle iki tava çıktı. Çorba istemediler. Bol salatamız, kabak tatlımız ve tabii ki de soğanımız burada hazır. Sofrayı benimkiler kurdu. Şimdi ben bunları alıp içeri gidiyorum. Afiyetle yemeğimizi yiyoruz. Ondan sonra balkonu falan güzel temizliyorum. Bu arada kabak tatlısını yakından göstereyim. Çok güzel oldu, harika oldu. Yine tahin unuttum ama neyse. Evet, bize afiyet olsun. Yemekten sonra da inşallah tekrar buluşuruz. Evet, yine dünkü gibi aynı yerimdeyim. Aynı tişörtleyim. Bugün tişörtümü bile değiştirmedim. İnanın bugün böyle değişik bir gün yaşadım. Evet arkadaşlar, buraları güzel toparladım. Kabak tatlısı bu tencerede pişti. Birazdan onu başka bir böyle küçük borcama alacağım. Bir tek o kaldı. Bulaşık makinesini çalıştıracağım. Eşim hala çay keyfi yapıyor. Ben de kapanış için geldim. İzlediniz. Balkonda güzel güzel manzarayı çektim. O esnada tava bir kaydı. Balığın 4-5 tanesi herhalde gitti. Allah'tan da 1,5 kilo almıştık. Öyle bir sakarlık yaşadım. Yine Allah korudu. Yanmadım yani. Bilmiyorum tüpten mi kaynaklı, hani tüpün kafasından, tavadan mı kaynaklı bilmiyorum. Geçenlerde dediğim ablamlar buradayken hamsi yapmıştım. O zaman da bir tava böyle boca olmuştu. Sanırım sizlere söylemeyi unuttum. Bugün de yine öyle bir talihsizlik yaşadım maalesef ki. Evet, ağız tadıyla yemeğimizi yedik. Şimdilik son akşam yemeğimizdi. Bugün böyle her şeye son dedik ama tabii ki de hiçbir şeyin sonu değil. Allah böyle geçici ayrılıklar versin. Böyle iyi göründüğüme bakmayın. Bugün her şeyde ağladım. Çarşıda ağladım, gezerken ağladım. Eşim de kızıyor yapma böyle diye. Yaren'in yanında hele sakın ağlama diyor ama inşallah Allah böyle ayrılıklar versin. Eşini kaybedenlere sabırlar diliyorum her zamanki gibi. Özellikle Muazzez ablacığım, seni buradan öpüyorum. Aklıma gelen Cansu kardeşim var. O da eşini yeni kaybetti. Böyle birçok ablam ve kardeşim var eşi olmayan. Gerçekten sabırlar diliyorum. Ben geleceğini biliyorum. Hani birkaç ay sonra yine kavuşacağız ama o durumda bile o kadar zorlanıyorum, anlatamam. Neyse arkadaşlar, bavulunu hazırladık eşimin. Sabah da inşallah yola çıkacak. Dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah kazasız belasız gider. O şekilde kavuşuruz. Kendimi sıkıyorum ama ağlamayacağım inşallah. Evet, bugün doya doya bir gün geçirdik. Yemeğimizi yedik. Birazdan meyvemizi içeceğiz. Belki ay içeceğiz diyorum. Meyvemizi yiyeceğiz. Belki tekrar bir kahve yaparız.
Allah kısmet ederse birkaç ay sonra eşim tekrar gelecek inşallah. İnşallah dilerim Allah'tan kazasız belasız bir şekilde gider. Kazasız belasız bir şekilde kavuşmak nasip olur. Tamam evini gördüm, yerini gördüm. Kafam rahat ama ya farklı, gerçekten zor bu işler de, neyse o işlere girmeyeyim çünkü konuşursam ağlarım. Bir aydır dolu dolu günler yaşadım arkadaşlar. Siz de yakından takip ettiniz. İyi ki varsınız. Hiçbir zaman bizi zaten yalnız bırakmıyorsunuz. Ne iyi günde ne kötü günde. Vallahi Allah razı olsun hepinizden. Ağrı'ya gittim. İyi ki gitmişim. Allah kısmet ederse ilk fırsatta tekrar gitmeyi tabii ki de istiyorum. Oradan geze geze arkadaşlarımıza Bitlis'e gittik. Oradan Batman'a gittik. Geze geze geldik. Burada dolu dolu günler geçirdik ama bir ayın sonuna geldik. Benim oraya gitmem de bir aydı. Yoksa eşimin izni 20-22 gündü sanırım. Bitti. Her güzel şeyin bir sonu var ama öyle bir son ki tekrarı olacak sonlar tabii ki. Allah böyle ayrılıklar versin. Neyse ben bu konuyu kapatayım. Daha fazla konuşmayayım. Sizleri de sıkmayayım. Yarın benim için kötü bir gün olacak tabii ki. Kızım için de eşim için de ama <sighs> ne diyeyim? Allah büyük. Birçoğunuz dua edeceksiniz. Şimdiden Allah razı olsun hepinizden diyorum. Zaten neyse konuşmayayım. <laughs> Evet arkadaşlar, inşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız.